Evet, onu güler yüzü, yüksek enerjisiyle her zaman takip ediyoruz. Söylediklerini can kulağıyla dinliyoruz ve uygulamaya da çalışıyoruz. Programa hakim olanlar kimi anons edeceğimi tahmin ettiler herhalde. İç hastalıkları uzmanı sevgili doktorumuz Ayça Kaya'yı Tıbbın Güven Veren Güler Yüzü adlı konuşması için davet ediyoruz. Bence Ayça Hanım burada kendisinden bahsediyor aslında. Çünkü hep gülüyor, hep pozitif.
Tıp bir bilgidir ama bunu hastaya uygulamak bir sanattır derdi tıp fakültesindeyken çok sevgili hocalarımız. O kadar değerli bilgiler öğrendik ki onlardan ve onlardan öğrendiğimiz bilgileri, onlardan öğrendiğimiz davranışları hastalarımıza yıllar içerisinde uygulamaya çalıştık. Gerçekten insan o kadar farklı bir varlık ki hiçbir zaman 2 kere 2'nin eşittir 4 etmediği bir canlı insan. Hastalıklar mesela, işte bir tiroid hastalığı olsun, bir safra kesesi <laughs> ameliyatı olsun ya da hipertansiyon, diyabet gibi hastalıklar olsun. Aynı yaşta, aynı cinsiyette, ortalama aynı kilodaki insanlarda bile hastalığın gidişatının çok farklı olduğunu görürüz. Burada şu gözle bakmak gerekiyor aslında. Her insan özeldir. Her insanın nasıl ki yüzü birbirinden farklı, parmak izi birbirinden farklı, ruhu farklı, genetiği farklı, hastalıkları farklı. Belki biz tıpta hastalıkları klasifiye ediyoruz ama gerçekten insanın başına o hastalık geldiği zaman vücudun nasıl tepki vereceğini öngöremiyoruz. O nedenle bir hastanın tedavisinin başarılı olabilmesi için öncelikle hastaya kendini çok özel hissettirmek gerekiyor. Hastayı çok iyi anlamak, dinlemek, kendini onun yerine koymak ve yaşadığı süreçleri empati yaparak gözden geçirmek gerekiyor. Öğrencilik yıllarımda çok ilginç bir vaka olmuştu. Gerçekten belki de her vaka bize yeni bir şeyler öğretiyor ve tıp sanatını hastalarda daha iyi kullanmamızı sağlıyor. Bu vaka gerçekten beni çok etkilemişti. Asistanlığıma yeni başladığımda üst asistanlardan, kıdemli asistanlardan bir vaka devralmıştım. Hasta küçük hücreli akciğer kanseriydi. Yaygın metastazı vardı ve asistanım, kıdemli asistanım bana hastayı devrederken demişti ki ortalama 8 aylık ömrü kaldığı düşündüğümüz hastamız 2 yıldır yaşıyor. Ayça, bundan sonra takiplerini sen yaparsın deyip hastayı bana devretmişlerdi.
Gerçekten tıbbi olarak baktığımızda yaygın metastazları olan ileri yaşta zamanda çok sigara içmiş bir hastaydı bu. Hastayla karşılaştığımda onun adına üzülerek tedaviye başlamıştım ama onu hissettirmemeye çalışmıştım tabii. Sonra hastayla her muayenede onun ne kadar sakin, ne kadar dingin, ne kadar hastalığını kabullenici bir insan olduğunu fark ettim. Hatta devlet hastanesinde çalışırken yoğun poliklinik günlerimiz olurdu bizim. O yoğun poliklinik günlerinde bile hasta hiç sesini çıkarmazdı. Böyle otururdu. Hocam siz işlerinizi bitirin, en son bana bakın. Herkesin işi aceledir bu İstanbul'da. Benimki o kadar aceleye gerek yok derdi. Otururdu. Ve hiç sesini çıkarmadan böyle beklerdi. Çok kabullenişi yüksek bir hastaydı ve çok sakin bir hastaydı gerçekten. Bu hasta ortalama 7 yıl yaşadı ve bir gün randevusuna gelmedi. Ben de kızını aradım. Acaba hani niye gelmedi diye. Kızı üzülerek şunu söyledi ağlayarak. Babam dedi kaybettik dedi. Ben de çok şaşırdım, nasıl oldu diye sordum. Hocam dedi çok yağmur yağmış dedi. Ev dedi su akıtmış dedi. Babam dedi çatıya çıkmış dedi. Ayağa kaymış, düşerek hayatını kaybetti. Çatıdan düşerek vefat etti babam dedi. Gerçekten hani tıpta iki kere kişinin dört etmediğini, bir hastaya biz bir tanı koyduğumuzda bu tanının mutlaka hani bu hastanın hayatı boyunca sürdüreceği bir şey olmayacağının belki farkında olmamız gerekiyor. Bir kere biz hekim olarak hastaya güven duygusu oluşturabilmek için kendi yaptığımız tanının ve tedavinin her hastada farklı süreçler işleyebileceğini düşünmemiz gerekiyor belki de. Ve kendimizi o hastanın yerine koyarak, empati yaparak onun gözünden dünyaya bakmak gerekiyor. Hatta tıp fakültesindeyken bir hocam bir keresinde şöyle söylemişti. Hastalarınızı 6 yaşında bir çocuk gibi düşüneceksiniz. Onlara kızmayacaksınız, onları üzmeyeceksiniz, onları dinleyeceksiniz. Bazen size kaba davranabilirler, bazen olayı çok büyük görebilirler. Ama siz bir anne baba şefkatiyle onlara yaklaşacaksınız ve onların değer yargılarıyla hastayı değerlendireceksiniz. Seni çok iyi anlıyorum cümlesini kuracaksınız. İşte sizi çok iyi duyumsuyorum, anlıyorum, hissediyorum, çok haklısın kelimelerini kurup ondan sonra hastaya hastalığını öğretmek gerekiyor belki de. Çünkü mesela bir bakıyorsunuz iki tane diyabet hastası düşünün. İkisine de aynı tedaviyi veriyorsunuz. İki farklı doktorda. Aynı ilaç yazılıyor ve bir bakıyorsunuz birisi çok iyi iyileşiyor, öbürü hiç ilacını bile doğru düzgün kullanmıyor.
Burada hani önemli olan reçete değil, belki o reçetedeki o ilacın, o tedavinin hastayı ne kadar iyileştireceğine dair hastayı ikna etmek gerekiyor. Burada da tabii hekimin bir öğretmen gibi hastaya hastalığını öğretmesi gerekiyor. Yani bu gerçekten çok güzel bir iş, çok önemli ve çok özel bir iş. Bir insanın hayatına dokunuyorsunuz, bir insanın yaşamına dokunuyorsunuz ve burada tıp eğitimi sırasında ya da hastalarla karşılaştıkça hep yeni yeni farkındalıklarımız oluşuyor. Mesela yine tıp fakültesindeyken hocalarımızdan birinin bir cümlesi bütün hekimlik hayatım boyunca beni çok etkilemiştir. Hocamız demişti ki siz doktor olacaksınız, affedersiniz deme lüksünüz yok. Yaptığınız bir hata, söylediğiniz bir cümle, yazdığınız bir ilaç bir insanın hayatına mal olabilir, bir uzuv kaybına neden olabilir ve hatta belki de can kaybına neden olabilir, madde kaybına, para kaybına neden olabilir. O nedenle hastalarınıza çok özen göstereceksiniz. Affedersiniz deme lüksünüz yok demişti. Gerçekten ben de hekimlik hayatım boyunca bir hastayı muayene ederken, onu anlarken, onu dinlerken her zaman en doğru kararı verebilmek adına ona çok özen gösteririm. Ve gerçekten belki de Hipokrat'ın o ünlü cümlesi vardır, önce zarar verme. <laughs> Yani iyileştirmeyi bırakın, önce zarar vermeden o hastanın hayatına dokunabilmek için, doğru kararlar verebilmek için var gücümüzle çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Belki biz binlerce hasta görüyoruz günlük yaşamımızda. Günlük her gün 15-20 tane hastayla karşılaşıyoruz ama o hastalar bir hekimle karşılaşıyorlar. Ve o hekimin söylediği cümleler, ağzımızdan çıkan o cümleler o kişiler için gerçekten çok önemli oluyor. O nedenle hastalara vakit ayırmak, zaman ayırmak gerçekten çok çok önemli. Ben hekimlik hayatım boyunca gerek devlet hastanede, gerek özel hastanede, gerek muayenehanede çalıştığım dönemlerde de her zaman hastaya kaliteli vakit ayırmak gerektiğini düşünürdüm. Tabii devlet hastaneleri çok yoğun poliklinikler, hepimiz çok iyi biliyoruz. Ben kendi hekimlik pratiğimde şunu yapardım. Poliklinik günlerimde mesela polikliniğin önüne gelirdim, bir bakardım 30-40 tane hasta sıralanmış bekliyorlar. Derdim ki hastalarıma dönüp şu anda derdim işte 10 dakikada bir muayene yazılı bilgisayarda. İsterseniz sizi 10 dakikada bir muayene edip zamanında odadan çıkarabilirim. Ya da yarım saat 45 dakika güzel güzel <laughs> muayene ederim ama hepimiz birazcık geç çıkacağız. Bunu kabul edenler ve etmeyenler diye her sabah oylama yapardım. Ve çoğu zaman insanlar yarım saat 45 dakika kadar muayene edilmek istediklerini ve geç çıkmalarının onlar için hiç önemli olmadığını aktarırlardı bana. Ve benim polikliniklerim böyle olurdu. <laughs> Herkesin 4'te biterdi. Benimki 6'ya 7'ye kadar sürerdi belki. Ama gerçekten hani yaptığımız işi hakkıyla yapabilmek, layıkıyla yapabilmek çok önemli. Çoğu zaman görüyoruz hastalarda çok farklı problemler olabiliyor ama genel olarak bir etiket yapıştırılıyor. İşte psikolojiktir. Ondan sonra Böyle düşünmemek lazım deyip hemen antidepresanlar yazılmaya başlanıyor. Hatta bununla ilgili de çok güzel bir fıkra vardır. Şimdi bir adamcağızın sağ üst kadran ağrısı varmış. Yani sağ tarafında bir ağrısı varmış. Dahiliyeciye gitmiş, dahiliyeci ilaç vermiş, hasta yutmuş ama iyileşmemiş ağrısı. Cerrahiye gitmiş, cerrahi müdahale yapmış ama yine iyileşmemiş. Ürolojiye gitmiş, yine iyileşmemiş. Bir gün bir arkadaşıyla karşılaşmış, ağrılarından yakınıyormuş. Arkadaşı onu dinlemiş, demiş ki ya demiş şurada çok iyi bir psikiyatrist var. İstersen bir de ona başvur demiş. Arkadaşı bu psikiyatriste geçmiş. Aradan birkaç ay geçmiş. Bu iki arkadaş karşılaşmışlar. Bu psikiyatriye gitmesi öneren kişi demiş ki ne oldu demiş, ağrılarına iyi geldi mi psikiyatrist demiş. Öbürü cevap vermiş. Ya biliyor musun demiş, ağrım geçmedi ama artık kafama takmıyorum <laughs> demiş. Yani gerçekten hani bir hastaya bir etiket koyarken ya da bir tanı koyarken, bir teşhis koyarken 10 kere düşünmek gerekiyor. Öncelikle onun metabolik, ya hormonal ya da gerçekten bir hastalık olmadığını kanıtladıktan sonra belki depresyon, psikolojik olarak hasta bunları hissedebiliyor cümlelerini kurabiliriz. Ama ne yazık ki benim de gördüğüm hastalarda çoğu zaman karşıma gelen etiket bu oluyor. İşte hastanın midesi ağrıyor ya da işte sırt ağrısı var, işte fibromiyalji, anksiyete deyip hastaya hemen antidepresanlar yazılmaya başlanıyor. Hani bundan önce gerçekten hastayı akıllıca dinlemek, tarafsızca karar vermek ve iyi düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her insan özel ve her insanın yaşadığı sorun aynı sorun değil. Hekim olarak bir insanı muayene ederken ya da bir insana dokunurken her zaman kendimizi öncelikle onun yerine koymamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela bir poliklinikte hasta bile bakarken düşünsenize sizin karşınıza gelebilmek için o kişi kaç tane sevk alıyor, kaç yerden o diyor ona git, o diyor buna git, o diyor <laughs> şuna git. Sonra bir bakıyorsunuz hasta bayağı bir badirelerden geçtikten sonra sizin karşınıza gelebiliyor. Sizin karşınıza geldiğinde de biz bu hastaya eğer 5 dakika bakıp canım sende bir şey yokmuş demek bana birazcık insafsızca geliyor. O nedenle bir şey olsun ya da olmasın, olduğunu düşünsün ya da olduğunu düşünmesin. Her insan özeldir ve bu vücutlar bize bu dünyada bir kez veriliyor. Onlara iyi bakmak konusunda hastaları eğitmemiz de gerekiyor. Yani iyi bir hekim aynı zamanda iyi bir öğretmen olmalı, iyi bir anne baba olmalı, iyi bir abla abi olmalı. Hastalarına yaklaşırken böyle ben hekimim, her şeyi bilirim, sen hiçbir şey bilmezsin şeklinde yaklaşmamak gerekiyor. Kitap yazmayı ve okumayı çok seviyorum gerçekten. Ve hastalarımdan o kadar çok şeyler öğrendim ki her bir hasta benim için ayrı ayrı belki de bir öğretmen oldu. Hatta yıllar sonra aklımdan geçen şöyle bir kitap düşüncem de var. Hastalarımdan öğrendiklerim diye. Çünkü gerçekten İnsanlara özen gösterdiğimizde, onları anladığımızda, dinlediğimizde, onlara hak verdiğimizde ve onların iyiliği için elimizden geleni yaptığımızı ve çaba sarf ettiğimizi hastaya hissettirdiğimizde hastanın bu dünyadaki en yakını biz hekimler oluyoruz. Yeter ki bu duyguyu o hastaya verebilelim ve o hastayı özel kendimiz de hissedelim. Onun çok özel olduğunu. Ben her zaman şunu söylerim. Bir hasta bana gelene kadar en az bir saat yol <laughs> geliyor. Muayene ücreti ödüyor. Benim karşıma geliyor ve ben bu hastayı yeteri kadar anlayıp dinlemezsem, onu özen göstermezsem hastanın bu kadar çabası, bu kadar emeği boşa gidiyor. Hatta bazen içimden kendime derim ki Ayça derim, eğer hastaya özen göstermezsen hani bırak hastayı, Allah affetmez. <laughs> O nedenle gerçekten hastalara çok özen göstermek gerekiyor. Ve onların yerine kendimizi koyup bu empati yapıp onların gözüyle birazcık bakabilme becerisi oluşturmamız gerekiyor. Tabii bununla birlikte kendimizi çok güncellememiz, çok okumamız, çok gelişmemiz, tıptaki her tür kendi alanımızla ilgili yeniliklerden haberdar olmamız gerekiyor. Günümüz şartlarında bilgi gerçekten çok hızlı değişiyor ve bu bilgiye adaptasyon çok önemli iyi hekim olmak için ve bilgiyi doğru kullanmak çok önemli. Çoğu zaman tabii bir bakıyoruz farklı tıp mecraları ortaya çıkmaya başlıyor. İnsanların iyileşmek için medet umduğu yöntemler ortaya çıkmaya başlıyor. İşte alternatif tıp diyorlar, yok. Farklı farklı isimleri oluyor tabii bunların. Ama tabii biz modern tıp eğitimi almış insanlar, klasik tıp eğitimi almış olan insanların öncelikle belki de hastaya kendi tıbbımızı anlatmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten bir teşhisin koyulması, bir tanının koyulması o hastaya bir etiket yapıştırılması anlamına geliyor. Ve bu tanı ve teşhis koyulurken çok dikkatli olup hastaya da bu çok uygun bir dille anlatılması gerekiyor ki hasta öncelikle hastalığını hekimden öğrensin. Çoğu zaman biliyorsunuz internet diye bir kavram var ve hastalar ve insanlar çok rahat bu internete girip doktordan önce internetten bilgi sahibi olmaya başlıyorlar ve kendi etiketlerini kendi koyuyorlar, kendi morallerini kendileri bozabiliyorlar. Bu durumda da sabırla yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela geçenlerde bir hastam kan tablosunda birazcık hemoglobininde düşüklük var. Ondan sonra odaya bir geldi. O kadar morali bozuk ki dokunsanız ağlayacak şekilde. Ne oldu dedim. Hocam dedi ben kan kanseri oldum galiba dedi. Nasıl yani dedim. İşte dedi bakın bu kadar kanlarım düşmüş dedi. Ben dedi internette araştırdım dedi. Kan kanseri olduğumu düşünüyorum dedi. Tabii ben bu hastayı muayene ettim, testlerini inceledim ve ona kan kanseri olmadığı konusunda çok detaylı açıklamalarda ve anlatımlarda bulundum.
Yani bu gerçekten önemli. Hastaya hastalığını öğretmek, onun öğretmeni olmak ve en doğru bilgiyi hastaya ulaştırmak durumundayız. Güvenilir bir doktor olmanın, hastada güven duygusu oluşturabilmenin burada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii burada iletişim de çok önemli. İletişimde hastaya bir cümleyi kurarken ya da bir açıklamayı yaparken böyle araştırma sonuçlarını söyleyerek bu kadar hastada bu kadar araştırma yapılmış, sonuçta hani bu şekilde olmuş diyerek hastalığını anlatarak yaklaşabilirsek hastaya hastalığını öğretmiş olduğunu düşünüyorum. O nedenle iyi bir hekimin güven duygusu oluşturması belki de hastalığın tedavisindeki en önemli nokta. Burada da beni çok etkileyen, kendi biyografimde de yazdığım Sokrates'in şöyle bir cümlesi var. İyi bir hekimde dört nitelik olmalıdır der. Nezaketle dinlemek, akıllıca konuşmak, dikkatlice düşünmek ve tarafsızca karar vermek. Gerçekten hekimlik bir sanat, bilgi evrensel. Biz bunu hastalara uygularken empatimizi geliştirelim, onları dinleyelim, anlayalım, en doğru bilgiyi, en doğru tedaviyi verelim. Onların yeri geldiğinde öğretmeni olalım, yeri geldiğinde annesi babası olalım, yeri geldiğinde teyzesi amcası olalım, yeri geldiğinde de abisi ablası olalım. İnsanları hissedelim ve onlara çok özel olduklarını hissettirelim. İşte güven duygusunun böyle oluşturulduğunu düşünüyorum. Hepimize hekimlik hayatında kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok özel bir meslek, çok severek okuduğum bir meslek. Her anını belki de bin kez bir daha yaşamak istediğim bir meslek. Beni çok eğitti, çok farklı yönlerde hayata bakış açımı oluşturmamı sağladı. Her gün yeni yeni insanlarla karşılaşmak, yeni yeni bilgiler okumak ve bu bilgileri bu insanlara aktarmak, onların iyileştiğini görmek belki de hayatta alınabilecek en büyük armağan. O nedenle hekimlerimizin, hekim olmayan niyetlilerimizin yolu açık olsun diyorum. İyi insanlarla hep birlikte olmak üzere birbirimize güven duyarak, birbirimizi önemseyerek nice uzun yıllar hep birlikte sağlıkla yaşayalım.
Doktor Ayça Kaya'ya bu ufuk açıcı ve neşeli konuşması için çok çok teşekkür ediyoruz.